Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda Soma Cuma Pazarı'ndayız. Cuma Pazarı'nın yeri ile ilgili vatandaşımızdan ve esnafımızdan düşüncelerini alacağız. Hayırlı işler amca, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz ya kızım, sen nasılsın?
Bizlerdeyiz. Yeni pazar yerinizden memnun
Memnunuz kızım, çok memnunuz. Herkes gelsin yani. Soma halkına buyursun gelsin herkes. Fiyatlar uygundur yani. Fiyatlar uygun kızım.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Eski yerinden biraz daha iyi. Eski yerinden daha iyi. Bu taraf biraz, bu taraf bizim oraya da yakın olduğu için <laughs> memnunuz.
Siz memnun musunuz?
Pazar yerine memnunuz. Çok güzel burası. Daha yani burada dursa daha iyi olur. Daha iyi olur. Daha iyi olur. Geniş yer her şeyi, müşteri daha şey yapıyor yani alışverişini yapıyor. Orası dar. Millet birbirine dar olduğu için yapamıyor yani.
Bir de yer kötüydü.
Evet, yer kötü oldu. Onun için buralar daha iyi.
Nasıl, yeni yerinizden memnun musunuz?
Çok güzel burası. Mükemmel.
Çok beğendik vallahi diyorum.
Gerçekten süper.
Kalmasın burada kalsın böyle. Burada kalsın vallahi. Gerek yok abla. Yani burada kalsın ya kardeş. Millet çok rahat, çok sevindi.
Geniş olduğu için insanlar rahat rahat alışveriş yapabiliyor yani. Öbür taraf biraz daha problemliydi. Burası güzel.
Başkanım teşekkür ederim ya. Gerçekten etmem olur mu? Başkanım bir tane benim ya. Aa, ne demek abi?
Yok, buraya almakla harbiden belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Var olsun.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Cuma Pazarı'nın yeni yerinden memnun musunuz?
Vallahi çok memnunuz biz buradan. Öbür taraf bayağı sıkıntılıydı. Orada balıkçılar arada kalıyordu. Ama burada hem Soma'nın coğrafi yapısına baktığımızda Soma'nın tam ortasında kalıyor bu pazar yeri. Aslında biz burada hepimiz beraber böyle imza toplayıp burada pazarın kalmasını istiyoruz. Zaten buradaki buranın halkı da buradan kalmasını istiyor bu pazar yerinin. İnşallah bakalım. Öbür taraflarda sıcak su çalışmaları varmış. Sanırım 3-4 ay sürecek diyorlar. Hayırlısı bu şekil olsa buralarda biz dursak daha iyi. Git gel olmaz ama neticede burası da kazılacakmış. Buradan da sıcak su hattı geçecekmiş. Şimdilik buradayız diyeyim.
Vallahi satışlar iyi abla. Yer de çok güzel. Hani hem Kovukdere'den insanlar geliyor. Çarşamba pazarı tarzında oldu yani burası.
Memnun.
Cuma çok memnunuz yani belediye başkanımızdan Allah razı olsun abla.
Valla ben öbür cuma pazarından mahallesinden geliyorum. Güzel ya, memnun ya.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar güzel, fiyatlar iyi.
Cuma Pazarı'nın yeri yerinden memnun musunuz?
Evet. İyi, iyi yani. Cuma pazarı güzel, burası güzel.
Burası güzel. Cuma Pazarı'nın yeni yerinden memnun musunuz?
Çok memnun. Bu çok harika bir yer yani.
Evet.
Gerçekten vatandaşa söylemek isterim şunu. Belediye çıksınlar burada kalsın ya pazar.
Evet.
İleride Yörükler var o tarafta. Hiç kimse pazara çıkmıyor yani.
Evet.
Burası sabah saat 9-9.30 oldu mu işleme başlıyor yani. Çok güzel harika yani.
Şimdi sorun. Cuma Pazarı'ndan memnun musunuz yeni yerinden?
Şu an yere gidecek. Çünkü şöyle esnaf oraya söz verdi belediye, oraya ayıp olur. Yer orada daha müsait. Yani oraya gitme ihtimali var. Bilmiyorum, yine insanlara bağlı da.
Şu anki yerinizden memnun musunuz?
Şu an iyi, bizim iyi. Bizim için fark etmiyor.
Memnun değiliz.
Neden?
İş yok, burası yeni olduğu için insanlar bilmiyor, gelemiyor, uzak zaten biraz da. İş yok yani, sıkıntılı çok. Bir an önce yapılsın yollar da bekliyoruz, bakalım da geçelim yerimize, eski yerimize.
İnşallah.
Çok memnunuz evet. İnsanlarından da memnunuz.
Musunuz?
Burası güzel. Diğer yerden iyi yani.
Cuma Pazarının yeni yerinden memnun musunuz?
Hiç de memnun değiliz.
Neden?
Bir pazarcı olarak adam, halk hiç pazara çıkmıyor. Eski mahalledeki oradakiler de burası uzak diye gelmiyorlar buraya.
Evet.
O yüzden biz bu konuda mağduruz yani. Buranın havası da yer, bağlayacak yerler yok. Her şey sıkıntı. Biz bir an önce belediyenin yol çaresini düşünüp bizim geri gitmeyi.
Vallahi ben çok memnunum. Çok iyi oldu bizim için. Değişmezse seviniriz. Bizim için.
Vallahi şu an iyi. Ama biraz uzak düşmüş yani. Daha evvel aşağıdaydı.
Çok uzak geldi. Aradıklarımızı bulamıyoruz. Sergileri bilemiyoruz.
Memnunuz. Memnunuz, çok iyi.
Güzel, iyi.
Hayırlı günler.